İlkim ne yapıyor?
Zombi yapıyorum babamı.
Babanı mı zombi yapıyorsun? Nasıl yapıyorsun babanı? Bakayım bir. Hani gözlerini yapmadın?
Palyaço yapıyorum ben.
Hani gözlerini yapmadın?
Kızım bak.
Gözlerini siyah yapacaksın ya.
Heh. Oraya bas bir.
Hani gözlerini nasıl yapıyorduk?
Suya değdir suya.
Heh. Sarı olmadı. <laughs>
Siyah yap, siyah siyah. Önce suya bas, sonra boyaya.
Gözlerini yapmadım.
Gözlerini yapmadım diyor.
Hı?
Ya bir basıyor bir bandırıyor yani.
Biraz böyle yap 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 böyle.
Bak dur dur.
Hı.
Ha, şimdi sür, şimdi sür.
Tamam, basma artık suya.
Nasıl yapacağım?
Sür sür.
Ben bir.
Tamam baba, bırak.
<laughs>
<laughs> İnat ki.
<laughs> İnsan bu kadar inat olmaz ya.
Kör olacağım.
Oh.
Makyaj yaptı Hakan sana.
Yapıyorum şimdi.
Güzel oldu mu? Çıkmazsa var ya dayak yiyeceğim.
Lan kızım onu olmayacaklar. Bunu öyle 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 öyle. Sürtecek ondan kıra.
Suyu döktün halı ya.
Bak benim.
Kör oldum.
Kendini de boyadı.
O son, tamam mı? Bir daha yok artık.
Hayır var. Var var var.
Ne yaptığını anlatsana be.
Dur tamam gözüm. <laughs> Tamam. Tamam mı? Yeter mi?
Babanı ne yaptın?
Tabii yapıyorum.
Pembe, yeşil, mavi, siyah, ne ararsan var.
Ha.
Makyaj yapıyorum.
Makyaj yapıyorum diye.
Kendime de makyaj yapacağım.
Dudağını unuttum.
Sil kendini.
Sil kendini.
Direkt takma.
Dur, ıslak mendil getirsin.
Sakın kapatma.
Sakın hareket etme.
Kapatma.
Orada ıslak mendil. Getir ben yardım edeyim.
Ne hale soktu bizi bak. Ver.
Ya da ben kişi oldum.
Bu ekmek nereden geldi?
Sigara dedi.
Aldım. Hatice de götürsün ondan. 900 lira harcadım.
Tamam mı? Bitti mi? Hayır.
Peynir, yoğurt,
Sen kendine sürme.
Hayır, soracağım kendime.
sucuk, tahan, pekmez.
İş kendine döndü. Baban da sana yapsın, ver.
Sen.
Babası yap İlkim'i. Yap. Yıkarız artık. Yapacak bir şey yok.
Dön bana dön göreyim.
Gözün de şaşı yapıyor. <laughs> Palyaço mu yapıyorsun İlkim'e? Bak.
Dön. Bekle bekle.
Aynı da bir görsün kendini. Yapın da gösterin de bir insan nasıl boya olacağını bilsin yani.
Dur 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 yapacağım. Bu daha sürülmez.
Niye?
Başka bir şey. Ruj değil bu. Bekle.
Ben şimdi zombi arıyorum.
Zombi oluyorum. Zombi olmuyorsun, palyaço oluyorsun. Saçını çekseydin ya Hakan.
Dön bana dön bakayım bir. Göreyim.
Mavi yapsana yine gözünün şeyine.
Şimdi git aynadan bak kendine.
Dur. Dur bir dur. Bana bak. Bana bak bir iki.
Anneye bak ilk önce poz ver. Git şimdi aynaya bak bakalım.
Bak aynaya.
Nasıl oldu? Nasıl oldu?
Hadi palyaço olarak bizi güldür hadi. Hadi bizi güldür. Palyaço, palyaço, zombi değil.
Palyonçular nasıl oynatıyor çocukları?
Baby shark dit dit baby shark dit dit.
İlkim seni döverim. Seni çok fena dövesim var şu an.
İlkim.
Ben kendime...
Gel bak kulağına bir şey söyleyeceğim. Dur dur yapma dur. Bir şey söyleyeceğim.
Sen kulağına getir. Evet mi?
Ne yapıyor?
Tamam yeter ama yeter artık tamam. Hadi yüzünü yıka.
Ama bitti artık, bitti.
Yapacağım kendimi.
Hayır tamam bozma, güzel oldu zaten.
Ya. Yapacağım.
Tamam.